Merhaba, ben Tatyana. Kanalıma abone olup Maldobet sitesinden bedava yirmi free spin kazanabilirsiniz. Ayrıca para kazanırsanız da belge göndermeden çekim yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken kanalıma abone olup ve Maldobet sitesine üye olup bu kanaldan geldiğini söyleyip de hediye free spin istemeniz. Ayrıca her hafta çekilişler yapacağım. O çekilişlere katılmak için de videoların altına Maldobet kullanıcı adınızı yazmanız yeterli. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tatyana ve bugün sizinle James Buna-, Gems Bonanza'dayım. Ve on sekiz bin T L bakiyemize başlıyoruz arkadaşlar. Böyle bir üç bin altı yüz T L'lik bir, e, satın free spin'i alarak başladım. İnşallah güzel kazanırız. Ee, güzel bir kazançlı videomuz olur inşallah. Gems Bonanza bana küs normalde. Bu aralar yokluyorum. Ama, e, böyle bir vermek istemiyor gibi ama belki açıktır bugün ya. Bir şansımı deneyeyim ben dedim. Güzel. seksen pembeden geliyor. Hadi devam. Devam gelsin. Çarpanlarımız bol olsun. Hadi. Çarpan toplansın. Hadi. Kolsa. Bu güzel veriyor normalde. Devamda gelirse iyi olur. Hadi. Bu arada kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni gerçekten çok mutlu yaparsınız. Gems Bonanza'da verir ya, bak güzel. Bak devamı güzel. <coughs> Tamam, hareket var da ne bileyim ya. Kazançlar az geliyor sanki. İnşallah zararlı çıkmayız. Hadi. Devam. Güzel. Güzelsin. Kolosal sembol. Oo, bin sekiz yüz. Harika. Harika. Güzel geldi. Devam et. <coughs> Oo. Süpersin. Teşekkür ederim. Bir mega bir kazancımız, harika bir kazancımız var arkadaşlar. beş bin. Tamam, güzel kazanç geçti spinimiz ama satın almayı düşünmüyorum daha fazla ve böyle bir bahisimi biraz kaldırıp da ne kadar yapalım? kırk sekiz T L bahislen olsun. Ama bir turbodan girelim. Salıyorum böyle, yüz salıyorum da yüz saldım ve durdururum bir ara. İnşallah güzel gelir. Bak satın aldık, verdi. Bir böyle denelim. Yani bir kere verdiğinde bence ikinci aldığımda şey etmez. Vermez belki de.
O yüzden böyle biraz zorlayacağım turbo spinlerden. Verir inşallah ya. Ben buna inanıyorum. Gems Bonanza bugün açık. Bir his var, güzel bir his var içimde böyle. Sürekli hisler zaten. Duygusal biriyim biliyorsunuz. <laughs> İnanıyorum ya. Bugün kesin veriyor. Ha, güzel bir kazanç videomuz olsun. Hadi. Ya kendime gerçekten e, bol şanslar diliyorum. Hadi. Bayağı bir zaman oldu. Böyle boş geçmesen. Hadi bir bonus verse iyi olur ama. Tamam, güzel başladı. Gibi. Tamamsın. Ya burada bir şeycikler döktüm ya uğraşırken. Tamam. Biraz böyle verecek gibi yaptı. <laughs> Numara, numara yaptı, numara yaptı. Güzel. Neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Canlı yayınlarıma katılmayı unutmayın. Düştüm yine yine. <coughs> Süper. İnşallah bundan iyi gelir. Büyük bir taş. Tamam. Hadi. Hadi ya. Zorla biraz kendini ya. Bak güzel başlıyor böyle bir patlamaya. Ondan sonra bir durduruyor kendini. Sonra yine hevesleniyor. Hadi. Tamam. Güzel. <coughs> Yani. Güzel geçiyor aslında spinner ya. bin T L zarar var şimdilik. Tamam.
Güzel. Sarısıyı verdi. Hadi arkasından bir kere daha gelsin. Kesin buradan şimdi verecek bir şeycikler. Kesin. Yani dalga geçiyor benimle ya. Olsun. Can sağ olsun veriyor böyle arada sırada. Hadi bakalım ne olacak. Bir devamı gelsin rica ediyorum. <coughs> Boss spinleri istemiyorum. Verme bana. Hadi abicim. Hadi abicim. Hadi. Bir biraz bahisimi değiştirsem acaba ne yapsam? Yok bir satın mı? Düşünüyorum ne yapsam. Tamam bir satın alıyorum üç bin iki yüz. Böyle bayağı bir boşladı maalesef. iki üç bin iki yüz T L'lik bir bonus oyunu satın aldım arkadaşlar. Öyle devam edeceğim. Boss spinner bana kazandırmadı. Otomatik spinner yani. Biraz bayağı bir kayıp bir spinner oldu maalesef. Tamam. Güzel. Tam çarpanı top. Bak lütfen çarpanı güzel yap. Oo, kesin buradan geliyor arkadaşlar. dört yüz seksen mor iyi verdi. Devam et. Hadi güzelim. Bak bu oldu galiba. Ha ne olmazı ya. Tamam. Satın almayacağım artık. Ne yapalım ya? Bir yine tamam hadi. Hadi benden gitti. Aldım bir kere daha. Son. Zorlayacağım. Ne yapalım? <coughs> Bak üç oldu. Birinci de, birinci verdi biraz. İkinci de aldı. Üçüncü artık kısmet için verir. Bu orada bunda olur artık. Oo, olacak gibi. Oo, büyük taş. bin altı yüz güzel. Aynı şekilde devam et. Bak birkaç kere daha. Durma durma. Oo süper. Bir, biraz birazcık harika. Çarpanı ver. Ver çarpanı. Level'ları geç ya. Harikasın. İşte şimdi arkasından gelmeye başlayacak kesin. Ya köpeğim biraz rahatsız da ona bakıyorum arkadaşlar. Kendini iyi hissetmiyor.
Güzel. Hadi güzelim oğlum. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Uhu! Kırmızı da bana şanslı geldi. Harikasın. Gems Bonanza. Bana bu şanslı geldin ya. Bak üçüncüye dedim süpersin. Uhu! Üçüncüye dedim süpersin. Gerçekten beni yanıltmadın. Harikasın. <coughs> Tamam, daha iyi, iyini yapabilirsin. Çarpanımız güzel. Böyle devam ederse çok güzel bir kazanç gelir, geliyordu zaten. Oho! Tebrik ediyorum kendimi. Mavisi bana çok şans geldi. Harika. Hadi biraz daha zorla kendini. Hadi. Çarpan iyi ya. iki bin dört yüz. Vay vay. Teşekkür ederim. Level'ları ilerliyoruz arkadaşlar. Harika, güzel bir cep harçlığı kazandırıyor. Çok şükür. Parmaklarımı yiyeceğim heyecandan. Ay! Gems Bonanza harikasın. Hadi ya. Ben arkadaşlar çok güzel kazandım. Da kazanıyorum. Çok güzel bir son devam etsem mi hatta düşüne-, düşünüyorum ama e, kalsın ya abi, böyle çok güzel aldık arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Böyle bir bırakıyorum, kazandım verdi. Daha fazla vermez bence. Kaçıyorum arkadaşlar.